Evet sevgili dostlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu anlatacağımız bu sohbeti, bu muhabbeti yaşayabilmeyi ve yaşatabilmeyi Mevla bizlere nasip eylesin. Hanımın hakkı sevgili dostlar, hepimizi ilgilendiren, yakından ilgilendiren bir konu. Hanım ile ilgili, hanımla iyi geçinmenin yolu nedir sevgili dostlar? Onunla iyi davranmak değil mi? Hanımla iyi davranmak, eğer onunla iyi davranırsan aran çok iyi olur. Hakkını ödemiş olursun. Efendim tabii ki Nebi Aleyhisselam onunla ilgili birçok hadis-i şerif anlatıyor. O Nebi Aleyhisselam'ın birkaç hadis-i şerifini sizlere anlatmaya, dile getirmeye çalışacağız inşallah. Nebi Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde şöyle ifade ediyor. Bir mümin hanımına kızmasın. Kötü huyu varsa iyi huyu da olur. Kızmasın ona. Ona hor bir gözle bakmasın. Kadın zayıf yaratılışlıdır sevgili dostlar. Zayıflığını susarak yenin, evdeki kusurlarını görmemeye çalışın buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselam. Efendim evin içerisinde bir kusur işliyorsa, bir hata işliyorsa görmemezlikten gelin. Kusursuz insan yoktur. Müslümanların iman yönünden en üstünü, ahlakı en güzel olanı, hanımına en iyi, en lütufkar davranandır buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselam. Tirmizi'de geçiyor bu hadis-i şerif. Sevgili dostlar, başka bir hadis-i şerifte Nesai'de geçiyor. Nebi Aleyhisselam şöyle ifade ediyor. Müslümanların en iyisi, en faydalısı hanımına en iyi, en faydalı olandır. Sizin aranızda hanımına karşı en iyi, en hayırlı, en faydalı olan benim buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselam. Kocası razı oluncaya kadar kadının namazları ve hiçbir iyiliği kabul olmaz sevgili dostlar. Onun için kocasının rızası da şarttır sevgili dostlar. Kocasının rızasını alması gerekiyor. Namazları kabul olmaz demek namaz borcundan kurtulur. Fakat namaz kılmakla meydana gelecek büyük sevaba kavuşamaz demektir sevgili dostlar. Onun için namazın gerçek manada bütün sevabını almasını istiyorsa kocasına saygıyla bakacak, saygı gösterecek, hürmet edecek, kocasına hürmet gözüyle bakacak, hürmet edecek. Eve geldiği zaman ona hizmet etmeye bakacak. Efendim sevaba kavuşamaz demektir. Namazı boşa gider demek değildir. Bir kadının namazı kabul olmaz demek değildir. Efendim bütün sevabı boşa gider. Eğer bir kadın kocasına karşı huysuz ise efendim bütün emirlerini yerine, Allah'ın verdiği emirleri yerine getirmiyorsa efendim Bütün namazındaki sevaplar yok olup gidiyor sevgili dostlar. Bir kadından kocası razı olmazsa kadın günahının cezasını çektikten sonra cennete girer sevgili dostlar. Cennete sadece kafirler cennete sadece kafirler giremez sevgili dostlar. Müslümanın günahı çok olsa da sonunda mutlaka ve mutlaka cennete girecektir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah şöyle ifade ediyor. İyi kadınlar Allah'a itaat ederler. İyi kadınlar Allah'a itaat ederler ve kocalarının haklarını gözetir. Kocaları yokken onların namuslarını ve mallarını Allah'ın yardımı ile korur. İşte iyi kadınlar. Hani helal süt emmiş kadın diyoruz ya. Helal süt emmiş kızdan bahsediyoruz ya. İyi kadınlar Allah'a itaat ederler ve kocalarının haklarını gözetir. Kocaları yokken onların namuslarını ve mallarını Allah'ın yardımı ile korurlar sevgili dinleyenler. Çok önemli. Efendim, eve gelince hanımına selam verip hatırını sormalı. Bu erkeğin üzerine bir vazife. Efendim, erkek dışarıdan içeri girdiği zaman Esselamu Aleyküm diyebilmeli. Efendim, üzüntü ve sevince ortak olmalıdır. Hanımı yüzü gülmüyorsa onun gülebilmesi için elinden geleni yapmalı. Efendim, çünkü o başkalarından ümitsiz ve yalnız, kendisine alışmış, bulunan dostu, dert ortağı, kendini neşelendiricisi, çocuklarının yetiştiricisi ve çeşitli ihtiyaçlarının gidericisidir. Hadis-i şerifte Peygamber aleyhisselam buyuruyor. Haksız olarak hanımını dövenin, haksız olarak hanımını dövenin kıyamette hasmı ben olurum buyuruyor Allah Resulü aleyhisselam. Hanımını döven Allah ve Resulüne asi olur buyuruyor Allah ve Resulü aleyhisselam. Ya hanımın da hakkı vardır. Kadınlarınıza eziyet etmeyin. Onlar Allahü Teala'nın sizlere emanetidir. Onlara yumuşak olun, yumuşak davranın, iyilik edin. Onlar zariftir sevgili dostlar. Hanımlar gerçekten zariftir. Onları üzmeyin, kırmayın. Hatası olsa bile, küçük evin içerisinde küçük hataları olsa bile üzmeyin ve kırmayın. Ya hanımına güler yüzle bakan erkeğin defterine bir köle azat etmiş sevabı yazılır. Hanımı ile iyi geçinip şakalaşanı Allahü Teala sever, rızkını arttırır. Bir karı koca efendim evin içerisinde merhametle birbirlerinin gözüne baktıkları zaman Allahü Teala da onlara merhametle bakıyor sevgili dostlar. Evet, Allahü Teala onlara merhametle bakıyor. Ya istemez miyiz ya? Allahü Teala'nın bizlere merhametle bakmasını istemez miyiz?
Efendim, kocasından şikayet eden hanımlar, hanımından şikayet eden erkekler sanki dertlerine deva olacakmışsınız gibi bizden bazen tavsiye bekliyorlar. Biz zaten devamlı anlatmaya çalışıyoruz. Biraz da kendilerinin uyması, dikkat etmesi lazım. Efendim, bir evin içerisinde bir kadın özellikle kocasına gerçekten hürmette kusur etmemesi gerekiyor. Saygıda kusur etmemesi gerekiyor. Erkeğin hatası var ise düzgün bir dille anlatması gerekiyor. Efendim, iki tarafta kavgalı bir şekilde birbirleriyle konuştukları zaman efendim ne olur? O evin içerisinde barışma olmaz ki. Ya değerli dostlar, onun için dikkat etmek lazım. Genelde kavga iki taraftan oluyor. Biri susar, özür dilerse kavga büyümez. Her iki taraf da ben haklıyım dediği sürece kavga bitmez ki. Ben haklıyım diyor. Sadece ben haklıyım. Suçunu itiraf edecek. Ben suç işledim sana karşı. Erkek de itiraf edecek. Gurur yapmayacak. Gurur yapmayacak. Erkek de itiraf edecek. Kadın da itiraf edecek. Ben hata yaptım. Ben kusur işledim. Hakkını helal eyle. Ne olursun hakkını helal eyle. Suç genelde erkeklerde oluyor maalesef. Hanımını idare edemeyen erkek aciz demektir. Bakınız. Hanımını idare edemeyen erkek aciz demektir. Hanımını kötü yola düşüren de erkeklerdir sevgili dostlar. Efendim, bir evin içerisinde bir erkek hanımıyla ilgilenmiyorsa, efendim bütün ihtiyacını karşılamıyorsa, maddi manevi bütün ihtiyacını karşılamıyorsa bu kadının gözü dışarıya gider. Her konu bakımından gözünü doyurmaya çalışacaksın. Evet, her konu bakımından gözünü doyurmaya çalışacaksın ama kadın da itaatkar olacak. İtaat edecek. Biraz da kanaatkar olacak. Kanaatkar oldu mu inanın o muhabbetten geçilmez sevgili dostlar. Hanımını idare edemeyen erkek aciz demektir. Hanımını kötü yola düşüren de erkeklerdir sevgili dostlar. Hanımını kötü yerlere götürüyor. Hanımı kötülük işleyince de suçu hanıma yüklüyor. Hanım suçsuz demek istemiyoruz. Evet, fakat sevgili dostlar, asıl suçlu kocasıdır. Ona iyi bir ortam sağlamalıdır. Sağlamaktan aciz olan da evlilik sorumluluğunu yüklenmemelidir. Efendim, gerçekten eşine sahip çıkamıyorsa, bir evlilikte hakkıyla yerine getiremiyorsa, o zaman efendim düzelene kadar Kendisini düzeltene kadar evlenmeyecek. Kendisini düzelttikten sonra evlenmeye bir arayış içerisinde olacak. Her iki taraf da ben haklıyım diyor. O evde hiç kavga bitmiyor. Bir erkek de şöyle yazmış, diyorlar ki evimiz düzensiz. Hanım doğru dürüst yemek pişirmez. İçeride pasaklı, dışarı giderken süslüdür. Çok çok konuşur, dinlenmesini bilmez ve müsriftir. İsraf ediyor çok. Ev temiz değil. Hanım efendim doğru dürüst yemek pişirmez. Eve geldiğin vakit bir büklüm seninle konuşuyor. Efendim eve adım attığın zaman seninle konuşmuyor. Efendim ardından hep yatıyor, pasaklı pasaklı dolaşıyor. Efendim o zaman nasihat müminlere elbette fayda verir. Peygamber Zariyat suresi 55. ayet-i kerime. Nasihat müminlere elbette fayda verir. Nasihat edecek. Efendim başka bir hadis-i şerifte ahlakınızı güzelleştirin. Ahlakı değiştirmek mümkün olduğu için böyle buyurulmuştur. Zaten din güzel ahlak demektir. Şu halde dinin emrine uyup yasak ettiğinden kaçan huyunu değiştirip güzel ahlaklı olur. Ahlakını değiştirmesi gerekiyor. Güzel ahlaklı olan da iki cihanda rahat olur. Güzel ahlaklı, bakınız güzel ahlak çok farklı bir olay. Eğer güzel ahlaklı, güler yüzlü olursan inanın herkes seni sever. Güzel ahlaklı olan da iki cihanda rahat olur. Şimdi esas konuya geçelim sevgili dostlar. Kusursuz kul olmaz. Kusursuz arkadaş arayan arkadaşsız kalır. Kusursuz eş arayan bulamaz. Yiğitlik kusurlu insanla iyi geçinmektedir. Efendim evde hiçbir şey kusurlu bulmamalıdır. Efendim bir koca eve geldiği zaman her şeyi kusurlu bir şekilde görürse ne olur? Muhabbet olmaz ki. Her şeye kusurlu bir şekilde bakmayacak. Hanımına yardımcı olmaya çalışacak. Evet, nasihat edecek. Efendim Nebi Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerini anlatacak. Evde hiçbir şeyi kusurlu bulmamalıdır sevgili dostlar. Tenkit, münakaşa bir yuvanın yıkılmasına veya huzursuz hale gelmesine sebep olur. Şunu iyi bilmeli ki yalnız karı koca değil, hiç kimse tenkitten hoşlanmaz. Efendim evde yemek pişirmiyorsun. Efendim evi temizlemiyorsun, pasaklı pasaklı dolaşıyorsun dediğin zaman zaten alınır. Tatlı bir dille anlattığı zaman zaten o kendisi kalkıp yapacak. Ama maalesef şöyle bir şey vardır bizde. Efendim her şeyi kadına yüklüyoruz. Her şeyi kadına yüklüyoruz. Ya kadın kirli bezin değil. O kadın senin namusun, senin evladının annesi. Senin kirli, kirli bezin değil o kadın.
Evet. Zaten eğer birbirinize hürmet ederseniz evden geldiğin zaman zaten yemeğin hazır olacak. Eğer saygıyla bakarsan ona. Efendim bazen iş erkekte bitiyor sevgili dinleyenler. Ya evde hiçbir şeyi kusurlu bulmamalıdır. Tenkit, münakaşa bir yuvanın yıkılmasına veya huzursuz hale gelmesine sebep olur. Şunu iyi bilmeli ki yalnız karı koca değil, hiç kimse tenkitten hoşlanmaz sevgili dostlar. Ya efendim süse herkes takdir bekler. Genel olarak kadınlar süse düşkündür. Giyimlerine dikkat ederler. Aldığı bir elbise için bu elbise sana efendim ne kadar da güzel yakışmış dersek bir şey kaybetmeyiz sevgili dinleyenler. Aa, bu elbise ne kadar da güzel yakışmış sana. Hiç yakışmamış olsa bile ne kadar da güzel yakışmış. Eğer dersek bir şey kaybetmeyiz. Çünkü dinimiz hanımla iyi geçinmek için yalan söylemeyi bile caiz görmüştür bazı yerlerde. Hele haklı bir takdiri esirgemek efendim özellikle hele haklı bir takdiri esirgemek ahmaklıktır sevgili dostlar. Efendim hor görmeyecek, güzel görecek, saygıyla bakacak, efendim güzel bakacak. Bakarsa efendim o yuva muhabbetle dolar, o yuva aşkla dolar, sevgiyle dolar. Kadının biri senelerce güzel yemekler yapar. Buna rağmen beyinden en ufak bir takdir, bir teşekkür görmez. Bir gün kapalı bir sahan içinde saman koyup yemeklerle birlikte sofraya koyar. Beyi kabı açıp samanı görünce şaşırıp kızarak "Bu ne, saman mı yiyeceğiz?" der. "Ben hayvan mıyım?" der diye efendim kızmaya başlar. Hanımı der ki yıllardır nefis yemekler yapıyorum der. Beyim galiba iyi kötüyü ayırmıyor. Önüne ne konsa yer. Ya önüne ne koysa, demek ki benim beyim ne koysan önüne yiyecek. Ot saman koydum, belki de ot saman yiyecek. Ya yıllardır nefis ve güzel yemekler yapıyorum. Kötüyü ve iyiyi belki de kötüyü ve iyiyi ayıramayacaksın. Ya diye düşündüm diyor. Şimdi yalnız kötüyü ve anladığın iyi hiç anlamadığın meydana çıktı. Onun için sevgili dostlar, güzel bir yemek yaptığı zaman ya eziyet görüyor ya. O kadıncağız eziyet görüyor. Sana yemek yapıyor. Kan ter içerisinde sana yemekler pişiriyor. Ya önem göster, ehemmiyet göster. Allahü Teala her birinizden razı olsun ve razı olduğu kullarının zümresine ilhak eylesin inşallah.